Bazı notları da söylemekte lazım. Mülkiyet meselesi giderilmiş bir mesele. Bazı sorunlar ben burada gördüm. Şey, meclis buranın alan ve toplanma alanı ilanı var. iki bin altı yılı yirmi yedi on bir iki bin altı yılı tasdik tarihli plana göre ruhsat verilmiş. Ve ona göre de arz serbest var. Arz serbest düzeltilmeden meclis kararı ruhsat verilmesi kanunen, Türkiye Büyük Meclis kanununa aykırı bir durum. Bunu da bilmiyorum nasıl bir şey olmuş. E, ve bir de yine bu plan notunda Tuzla Belediyesi'nden avan proje onayı gerekiyormuş. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan en son karara göre arz serbest düzeltilmeden meclis kararının uygulama ve imar planlarının uygulanmamasının sorun olabileceği düşünüyorum. Daire sahiplerinin alınacak olanların daha sonra problem yaşaması açısından belirtmekte fayda gördüm.
Bu atılan doğru ve güçlü adımı yapılan bir yanlışa rağmen desteklemek yakışır Tuzla'ya, Tuzla halkına, Tuzla Belediyesi'ne. Biz onun için çağrı alıyoruz. Destekleyeceğinizi biliyorum. Ben biliyorum. Ben hissediyorum. Açıklamanızı bir uyarı olarak yaptığınızı anlıyorum. Ee, yani başka bir hamleyi yapacağınızı düşünmüyorum. Takipçisi de olacağım. Biz buranın temelini burada atarken sabote edilmeye gayret edildi burada. Projenin uygunsuz olduğu, ruhsat verilemeyeceğini gelip yine kürsüden söyleyen bir Tuzla Belediye Başkanı vardı.